Merhabalar, bugünkü tarifimiz kapama. Kapama için gerekli malzemeler: bir bütün haşlanmış tavuk, altı su bardağı pirinç, yarım kase domates sosu, domates salçası da kullanabilirsiniz, fark etmez. iki tatlı kaşığı tuz, yarım su bardağı zeytinyağı, bir bütün soğan, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Tüm malzemelerimiz bunlar. Öncelik olarak tavuğumuzu büyük bir tencerede üzerine çıkacak kadar su ekleyerek, lezzetlendirmek için de biraz tane karabiber, soğan ve tuz ekleyerek haşladık. Tavuğumuz bir kenarda soğurken biz şimdi pirincin tüm nişastasını çıkartmak için bol suyla su berraklaşana kadar pirincimizi suyun altında yıkıyoruz. Bunun nedeni pilavımızın lapa lapa olmaması için nişastasını akıtmamız gerekiyor. Soğanı çok ince bir şekilde kıydıktan sonra artık pilavımızı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için tencereye zeytinyağını gezdiriyoruz. Kızdırdığımız yağın üzerine soğanı ilave ediyoruz ve çok güzel bir şekilde kavuruyoruz. Soğanın kavrulması pilava çok ayrı bir lezzet verecek. Kavrulan soğanın üzerine artık domates sosunu ilave edebiliriz. Pul biberini ilave ediyoruz. Tuzunu da ilave ediyoruz. Şöyle bir iki defa hep birlikte karıştırdıktan sonra pirincini de ilave edip pirinci de çok güzel kavuruyoruz. Pilavın tane tane olması için en önemli şey pirincin ilk öncelik olarak çok güzel nişastasını akıtmak, berrak su çıkana kadar pirinci yıkamak, ardından da e, tane tane olana kadar pirinci kavurmak. Şöyle gördüğünüz gibi pirinç de kavruldu, tane tane dökülüyor. Şu an sadece kavurduk. Herhangi bir su ilave etmedik. Şimdi artık kavurduğumuz pirinci tepsiye döküyoruz. Tepsinin tabanını yağlamamıza gerek yok. Yeterli miktarda zaten pilavın içerisinde yağ olduğu için sadece pilavın pişmesi için tepsiye bir güzel kavurduğumuz pirinci şu şekilde yayıyoruz. Diğer tarafta tavuklarımızın soğuması için biraz beklettik. Tavuk soğudu. Onu hafif hafif şöyle çatalla açıyoruz. Etlerini parçalara ayıracağız. Ve şöyle gördüğünüz gibi didiklediğimiz tavuk parçalarını eşit miktarda tepsinin üzerine yayıyoruz. Diğer tarafta kaynattığımız e, tavuk suyundan birkaç kepçe lezzet vermesi için pilavımızın üzerine şöyle gezdirelim.
Pilavımızı kavurduğumuz tencerede de suyunu kaynatmıştık. Onu da ilave ediyoruz. Su miktarı ne kadar derseniz şöyle söyleyeyim. Pirinçlerin üzerine çıkacak kadar suyu ilave edeceğiz. Tavukları hafif su kaplayacak, hafif kaplamayacak şekilde olacak. Tamamıyla tavuklar suyun içinde kalmayacak ama pirinç tamamıyla suyla kaplanmış olması gerekiyor. Hafiften şöyle sallandırtıyorum ki su her yerine eşit miktarda gitsin. Artık pilavımızı yüz seksen derecedeki fırında tüm pilav taneleri pişene kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz üzere pilavımız fırından çıktı. Bu göçmenlerin düğünlerinde, bayramlarında mutlaka yaptığı meşhur kapamadır. Çok lezzetlidir. Mutlaka tavsiye ederim. Şimdiden herkese, yapana afiyet olsun.